Zınk ben Bay Moloz, Moloz T V, Panzehir T V, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. Çanakkale Ruhu, gerçek İslam, gerçek Kur'an, gerçek tevhid, rahmetle, minnetle anıyoruz. Esenler'in sokaklarında Çanakkale Ruhu dememdeki sebep oydu. Ayırmadım, ayrıştırmadım, muhabbet yaptım. Muhammedi bir tavırla Esenler'deki, süpürdüğüm sokaklardaki insanlarla kucaklaştım. Onlar bana kahvaltı verdiler, çay verdiler. Ben de onlara karınca kararınca bir şeyler anlattım. Moloz T V. Moloz T V bin beş yüz tane video vardı. Sildiniz. Kapattınız. Panzehir T V'mi de kapattınız. TikTok kanalımı da kapattınız. Halbuki ben bunları YouTuber fenomen olmak için kurmamıştım. Ne için? Vatan vatan kefensiz yatan mermiye kafa atanlar için kurmuştum. Yanlış anladınız. Neyse. Bu arada Esenler Belediyesi Tevfik Göksu. Lütfen rica ediyorum. Dünya kadar video attım televizyonlara. Flash bellek gönderdim. Cesaret edip yayınlayamadılar. Ben senden istirham ediyorum. Benim istifa ettiğimi, kovulmadığımı, FETÖ'cü, fitneci, münafık olmadığımı söylemeni istiyorum. Bir programda Bay Moloz, Davut Güvenir kardeşimiz istifa etmiştir, kovulmamıştır. FETÖ'cü de değildir, fitneci de değildir, münafık da değildir diye bunu e, bildirmeni istiyorum, söylemeni istiyorum. Haysiyetimle, şerefimle, onurumla oynamayın. Ben e, bir Müslüman olarak e, reklamlar aldım kanalıma, Covid'le beraber esnafımıza destek olalım dedim. Es, esnaf, emekçi el ele şeyi yaptım. Siz bunu algılayamadınız, anlayamadınız. Neyse, önemli değil. Zaten anlamanızı da istemiyorum bu saatten sonra. Çünkü siz olaya siyasi ve ideolojik baktığınız için anlayamazsınız. Bu arada muasırmışız. Muasır medeniyete ulaşacakmışız. TÜSİAD. E, TÜSİAD denen e, güruh e, muasır medeniyete ulaşacakmışız. Ulaşmaya çalışacakmışız da yüz küsür seneden beri ulaşamadık mı? Ha, ben size ulaştığınız yeri söyleyeyim. Kadın öldürmelerinde muasır olduk. Tecavüzde muasır olduk. Hırsızlıkta muasır olduk ki bunu devlet bazında, belediye başkanları bazında hırsızlıkta, devletin malı deniz yemeyen keriz modunda muasır olduk. Efendime söyleyeyim. E, arhaya namus perdesini yırtmasında muasır olduk. E, edepsizlikte muasır olduk. Efendime söyleyeyim. Her türlü haramlarda zirve olduk. Yani Müslüman memleket, gök kubbesinde ezanlar okunuyor. Her şeyde, her bütün haramlıklar zirve. Sebep? Hani Müslüman memlekettik? Hani çağdaş olacaktık, çağı yakalayacaktık. Medeni olacaktık. İslamsız medeni olunur mu? Kur'ansız medeni olunur mu? Mekke'den Medine'ye gelen sallallahu aleyhi ve sellem neyle yönetti Medine devletini? İslam'la. Peki bu coğrafyada, yani İslam topraklarında şu anda İslam'la yönetilen bir tane İslam ülkesi var mı? Kur'an İslam'ıyla. Yok. E kalmış Yahudi ile Hristiyanın eline. Dört tane Yahudi. Her zaman söylediğimiz gibi.
Yani Allah'ın arzında yaşıyoruz. Müslümanız diyoruz ama hiçbir şeyimiz İslam'a göre değil. Ticaretimiz, sanatımız, kültürümüz, aile hayatımız, televizyon hayatımız, ev hayatımız, sokak hayatımız, hiçbir şeyimiz İslam'a ve Kur'an'a göre değil. Sen bu memleketi nasıl düzeleceksin? He? Ee, zulüm, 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 zulüm. Gelen iktidar zulüm. Ya askerliği yapacaksın, sus konuşma. Emek, e, emekçi olacaksın, emek harcayacaksın, sus konuşma. Vergi vereceksin, sus konuşma. Ulan siz senelerdir konuşuyorsunuz. altı yüz tane adam giriyor meclise. Bir tane de başlarında çoban var. He? Senelerdir yasama, yürütme, yargı. Yargılayabildiniz mi? Yasayabildiniz mi? Yürütebildiniz mi? Aa, kafir tur bindirdi bize. Yahudi, Hristiyan tur bindirdi bize. Ben söylüyorum size. İslamsız olmaz. Gelin kabul edin. Kıyametin alametleri zuhur etmiş. Bütün İslam ülkeleri Kur'an İslam'ına dönmeden, bir olup birlik olmadan biz bu kafir küferanın elinden kurtulamayız. Küresel ekonominin elinden kurtulamayız. Bu dünyayı yöneten dört tane Yahudinin elinden kurtulamayız. Gelin İslam'ımıza dönelim, hak adına yanalım, hak adına söyleyelim. İsmail abi, saygılar, hürmetler abi. Samsun'un yakışıklı delikanlısı. Seni takip eden kardeşlerime selam söylüyorum. Hepsini Allah'a emanet ediyorum. Ben Bay Moloz. Kapat.